Şimdi bilindiği üzere bir tavuk ve yumurta olayımız var. Tavuklarımızı özellikle fabrikamızdaki bazı atık malzemelerimizle, yağlı tohumlarımızla besliyoruz. Şifalı bitkilerimizle besliyoruz. Bu besleme esnasında onlardan doğal yumurta elde ediyoruz. Fakat bu aşamada biz de bir sürprize karşılaştık. Besleme yöntemimiz, tarzımız ya da beslediğimiz maddeler horozlarda da yumurtayla karşılaşmamıza sebebiyet verdi. Yaptığımız araştırmalarda horozların yılda bir kez ya da ömürleri boyunca bir kez yumurta yaptıklarını, hatta bunu sakladıklarını ve akabinde de öldüklerini araştırdık. Fakat bizdeki horoz 6. kez yumurtladı ve hala da yaşamaktadır.
Hı. Nelerle besliyorsunuz ki böyle oluyor? Ya da amacınız tam olarak nedir bu konuda?
Bizim temelde amacımız fabrikamızdaki yağlı tohum ve atıl malzemelerin sıfır atık projesinde değerlendirmesiyle başladı. Bu malzemeleri tavuklarda gıda olarak kullandık. Bunların içerisinde burada gördüğünüz çörek otu, kudret narı tohumları, kenevir tohumunun sıkılmış yağlarından artan posalar, keten tohumu, bu karışımda bulunan zerdeçal, zencefil, üzüm çekirdeği gibi diğer karışımlar ve benzeri karışımlar olmak üzere. Hatta yine şifalı bitkilerimiz grubu içerisinde bulunan kattığımız diğer malzemelerle birlikte doğal bir besin kaynağı yaratmak istedik tavukların yumurtaları için. Burada amacımız biraz da bizim çift sentez yumurta projesiydi. Yani şifalı bitkiler ile, kökler ile, tohumlar ile yumurta kalitesini yükseltmek, ilaç etken maddesi gibi, yararlı etken maddeler gibi, şifalı etken maddeler gibi maddelerin yumurtaya geçişini sağlamak idi.
Peki horoz yumurtasıyla tavuk yumurtası nasıl ayırt edebiliriz?
Şimdi horoz yumurtası oldukça küçük, içi boş, içinde sarı bölümü bulunmayan, yani embriyolojik olmayan bir yumurta. Ve yine geleneksel bilgilere göre Oldukça da pahalı bir yumurta. Yani 40 sene sonra işte birkaç milyon dolar ettiği söylenen bir yumurta. 40 sene sonra içerisinde tuhaf bir jel oluşurmuş ve bu jel oldukça da değerli imiş. Böyle söylentiler de var.
Peki içinde sarı var mı? Sadece beyaz mı?
İçerisinde sarı yok. İçerisinde tuhaf bir kaygan bir madde var. Jölemsi bir madde var ama zaman içerisinde jöleye dönüşen bir madde var. Burada da görüldüğü üzere oldukça hafif, küçük. Hatta bir tanesi kırıldığı için şurada görme şansınız var. İçerisinde jölemsi bir madde var. Yani evet, bu yumurtalardan bir civciv çıkmıyor. Horoz bunu neden yumurtlar sorusu. Nihayetinde horoz neslinin devamı için yapar deniyor. Ölüme yaklaştığı için yapar deniyor. Hayatında bir kez alışkanlığından dolayı yapar deniyor. Kimi eski bilgilere göre ya da düşüncelere göre bir haberin müjdecisi olduğu için yapar deniyor. Çok farklı farklı söylentiler var. Hatta bize bazı cami imamlarından da o mukaddes bir horozdur, ona çok iyi bakın gibi haberler de geliyor.
Peki o bir yumurtayla karşılaştırdığımızda bir tanesini karşılaştırabilirsek büyüklüğü ne kadar oluyor acaba?
Yaklaşık oranı tavuk yumurtası ile böyle.
Peki horoz halen yaşıyor mu şu anda?
Horozumuz yaşıyor. Hatta horozumuzu başka bir kümese ayrıştırdık tekrar denemek için. 6. yumurtayı da orada yaptı. Gariptir, biz de araştırma yaptık. Yani bir horozun 6 kere yumurtladığı hiç görülmemiş. Horoz 20 tavuk ile birlikte ayrı izole bir bölgede iken bu yumurtaları yapmaya başladı. İlk yumurtayı yaptıktan sonra izlemeye aldık. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinciden sonra ayırdık. Tekrar yumurtlamaya başladı. Bu alışkanlığını şu an belki 7. 8. olarak da devam ettirebilir. Biz şu ana kadar çoktan horozun ölebileceğini düşünmüştük ama böyle bir niyeti de görünmüyor. Şimdi bizim burada amacımız şifalı bitkiler, kökler ya da tohumlar içerisinde bulunan etken maddeleri tavuğa yedirerek tavuğun bunu embriyolojik canlı ya da neslinin devamı olan yumurtaya geçişini sağlamak. Biz insan olarak bu yumurtayı tükettiğimizde de bizden bir önceki safhada ayrıştırılmış etken maddeleri başka bir embriyolojik canlı tarafından muhafaza edilmiş olduğundan dolayı da direkt geçişini sağlayacağız insan bedenine. Tekrar birinci sentezle uğraşmayacağız. Biz buna çift sentez diyoruz. Yani bizden önce çok güçlü bir yumurta haline gelmiş bir gıda ürününe dönüştürmek. Bu bir proje.
İlerleyen safhalarda yararlı etken maddelerle ilgili özellikle yumurta üzerinden bu projelerin geliştirilmesini de amaçlıyoruz. Yani örneğin bazı sağlık sorunlarıyla ilgili şifalı bitkileri ayrıştırarak o kümesin, o tavuklarına onları yedirerek o sağlık sorunu olan insana bu yumurtayı tavsiye etmek. Diğer sağlık sorunu olan insana da ilgili şifalı bitkileri vererek ve o yumurtayı tavsiye ederek sağlık sorununun çözümüne destek sağlamak doğal yöntemler ile. Burada gördüğünüz tüm şifalı bitkiler, otlar, kökler çok eski aktariye ve şifahane mantığı ile hazırlandı. Ve burada amacımız doğa ile entegre olarak neler yapabiliriz? Kendimize bunları nasıl yaklaştırabiliriz? Biz oraya nasıl yaklaşabiliriz? Örneğin tavuğa nasıl yaklaştırabiliriz? Ve biz şu an yaklaşık son bir yıl içerisinde tavuklarımızdan elde ettiğimiz civcivlerimizde ikinci nesle geçtik. Şimdi üçüncü nesle de geçiş yapacağız.